Çiftçinin dostu Çetinoğulları Tarım sunar. 4 Aralık 2023 Finike hal fiyatları. Domates 15 lira, oval domates 22 lira, yuvarlak kokteyl domates 20 lira, patlıcan 13 lira, topak patlıcan 20 lira, oval patlıcan 23 lira, kabak 25 lira, fasulye 25 lira, salatalık 14 lira, silor salatalık 16 lira, dikenli salatalık 23 lira, charlie biber 12 lira, acı charlie biber 25 lira, sivri biber 19 lira, kıl sivri biber 25 lira, kılçık sivri biber 30 lira, üçburun köy biberi 26 lira, dolma biber 26 lira, kapya biber 27 lira, şili biber kırmızı 30 lira, şili biber yeşil 28 lira, jelapon 17 lira, kampari 20 lira, cin biber 37 lira. Çiftçinin dostu Çetinoğulları Tarım sundu.